Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, taşeron işçilerin sorunlarını gündeme getirmek amacıyla vermiş olduğumuz araştırma önergesi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz iki yıllık süre içerisinde bu hususta defalarca soru önergeleri vermiş olmamıza, defalarca gündem dışı söz alıp bu hususu gündeme getirmiş olmamıza rağmen maalesef bugüne kadar önemli bir gelişme sağlanamamıştır. Özel sektörde çalışan yedi yüz bin, kamu sektöründe de çalışan yedi yüz bin civarındaki işçiyle ilgili olarak, ki bunlar toplamda beş altı milyon gibi bir kesimi teşkil etmektedir. Bunların sorunlarını maalesef AK Parti iktidarı bugüne kadar görmezlikten gelmiştir, gözlerini kapatmıştır, kulaklarını tıkamıştır. Böyle bir sorunun olmadığı yönünde e, bu kesimde çalışan insanlarımızı ve halkımızı maalesef göz ardı etmiş ve bu sorunu önemsememiştir. Değerli milletvekilleri, taşeron işçilerin sorunlarının gelişim sürecine baktığımız zaman önce bu işçiler taşeronun işçisi olduğu halde gerçekte taşeronun işini değil de asıl işveren olan devletin işini yaptıkları ve ortada bir muvazanın, yani danışıklı dövüşün olduğuna dair başta Karayolları Genel Müdürlüğü olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Enerji Bakanlığı birçok kurum ve kuruluşu bu işçiler dava ettiler. Bugüne kadar yaklaşık yedi bin dava neticelendi ve bunlar hepsi devletin aleyhine sonuçlandı. Ve bu davalar sonucunda, yedi bin dava sonucunda bugüne kadar karayollarında çalışan taşeron işçilerin yaklaşık iki katrilyon lira eski rakamla, yeni rakamlarla da iki milyar lira devletin tazminat ödemeye mahkum edildiğini ve bunların geçici işçi değil de sürekli işçi olduğuna dair kararlar alındı. Bu aslında o kadar büyük bir sorun ki değerli milletvekilleri, bu sadece yedi bin işçiyle veri, ilgili verilmiş olan karardan bahsediyorum. Toplam yedi yüz bin kamu işçisinin olduğu göz önünde bulundurulduğu zaman yine bu işçilerin tamamı da bir kısmı dava etti, bir kısmı dava ediyor. Bunlar neticelendiği zaman yaklaşık olarak iki yüz milyar lira, yani ya, eski rakamla iki yüz katrilyon lira gibi bir tazminatla devletin karşı karşıya kalması mümkün olacak.
Bu da yetmiyor. Yine bu yargı kararlarını yerine getirmeyen hükümeti bu işçiler yakın süre içerisinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmek suretiyle orada da bu tazminatlarla yine karşı karşıya bırakacaklarını da göz önünde bulundurduğumuz zaman karşı karşıya olduğumuz sorunun vehameti daha iyi anlaşılacaktır. Değerli milletvekilleri, bu taşeronluk sisteminin ne olduğuna baktığımız zaman emek maliyetlerini aşağı çekmek ve işçiyle ilgili sorumluluklardan kaçmak amacıyla oluşturulmuş çalışma hayatındaki kuralsızlıkların, esnekliğin, güvencesizliğin ve dejenerasyonun zeminini oluşturmuş bir çalıştırma modeli. Yani bu sizin iktidarlarınız döneminde özellikle uygulanan bir yöntem. Yani siz iktidara geldiğiniz zaman yaklaşık on bir yıl önce beş yüz bin olan kamuda çalışan işçi sayısını iki yüz bine düşürdüğünüzle övünürken aslında çalışma hayatında öyle sıkıntılara neden oldunuz ki şimdi sayıyı iki yüz bine düşürdünüz ama yedi yüz binde taşeron işçisi e, piyasaya çıkardınız. Bu taşeron işçisi ne? Taşeron işçisiyle diğer e, daha önce siz iktidara gelmeden önceki işçilerin farkı ne diye baktığımız zaman sosyal güvencesi olmayan, toplu sözleşmesi olmayan, adam gibi yaşama hakkı olmayan, yeterince ücret alamayan böyle bir kesim oluşturdunuz. Şimdi bu oluşturduğunuz kesimle ilgili yaptığınız bu çalışma sistemindeki bozulmayı yargı sizin suratınıza, kusura bakmayın, ciddi bir şekilde çarpıyor. Bunu düzeltin diyor. Ama siz hala bu hususta bir takım düzenlemeler yapıyormuş gibi görünüyorsunuz. Sayın Bakan da on gün sonra, on gün sonra bununla alakalı toplantılar yapıyor. Sorunu çözüyormuş gibi görünüyorsunuz ama kesinlikle Sayın Bakan'ın aslında sorunun çözümünden yana olmadığını şu ana kadarki tutum ve davranışlarından aslında görmek ve anlamak çok pekala mümkün. Çünkü Sayın Bakan daha önce bu e, taşeronluk sistemiyle ilgili bunların e, kadro verilmesine ilişkin e, Devlet Personel Başkanlığı'nın vermiş olduğu yazıya daha sonra kendi imzasıyla bunu reddederek, yani bu Devlet Personel Başkanlığı'nın olumlu görüşünü ortadan kaldıracak şekilde bir tavır sergileyerek kendi imzasıyla olmaz şeklinde yazı yazdığını, yine bu yetki taşeron işçilerin de diğer daimi işçiler gibi toplu iş sözleşmesi yapmasına dair önce mahkeme kararları çerçevesinde yetki verip daha sonra da bunu ben vermedim, işte e, benim bürokratlarım verdi, ben bu görüşte değilim e, demek suretiyle işçinin yanında durmadığını göstererek bu konuda aslında çok da güvenilemeyecek bir tutum sergilediğini buradan ifade etmek pekala mümkün. Değerli milletvekilleri, Taşeronluk sistemi biraz önce ifade ettim. Çalışma hayatındaki huzursuzlukların, eksik ücretin, yatmayan maaşların, ödenmeyen sigorta primlerinin, kullandırılmayan izinlerin, yasal çalışma sürelerinin üzerinde fazla ve karşılıksız çalıştırmanın, yıl sonu itibariyle işverenin taşeron firmayla anlaşmaması sonucunda işsiz kalmanın adı olarak karşımıza çıkmaktadır. A K P hükümeti sürekli kişi başına düşen milli geliri üç kat artırdığından bahsetmektedir. Re- refah seviyesini yükselttiğinden bahsetmektedir. Sağlıkta, eğitimde birçok alanda ileri gittiğimizi söylemektedir. Ancak çalışma hayatında taşeron sistemiyle çalışma hayatını üç kat fakirleştirdiğinden, bu alanı bozduğundan ve bu insanların hayatını çekilmez hale getirdiğinden maalesef bahsetmemektedir. Yine A K P hükümeti temizlik, güvenlik ve ulaşım hizmetleri gibi birçok hizmeti taşeron şirketler eliyle ucuz, sorumsuz, baskıcı yöntemlerle çalışma hayatını bozarak tabiri caizse ekmeğe muhtaç edip sonra da bu sorunları çözüyormuş gibi yaparak ama gerçekte çözmeyerek büyük bir vebalin altına girmektedir. Değerli milletvekilleri, hep dilinizden düşürmediğiniz ileri demokrasi diye bir kavramdan bahsediyorsunuz. Yani biz ileri demokrasiden vazgeçtik. Sıradan bir demokrasi, hatta geri bir demokrasiye bile razı olacağımız günleri yaşatıyorsunuz. Bakınız, demokrasinin vazgeçilmez kurallarından birisi hukuk devleti olmaktır. Hukuk devleti olmanın da temel vazgeçilmez şartlarından birisi yargı kararlarının bütün kişi ve kurumları bağlaması ve yargı kararlarının da derhal yerine getirilmesi şart mıdır, değil midir? Bunu sizler de biliyorsunuz ki hukuk devletinde bunlar şarttır. Ama şu ana kadar verilmiş olan yedi bin tane karar, bunun dışında e, sendikaların yine e, idare mahkemelerinde veyahut da iş mahkemelerinde açılan davalarda aleyhinize sonuçlanmasına rağmen, hükümetin aleyhine sonuçlanmasına rağmen gereğini yerine getirmemek suretiyle hukuk devletinin hiçbir kuralına riayet etmediğinizi aslında burada görüyoruz, bunlara şahit oluyoruz. Şimdi o zaman haktan, hukuktan, adaletten nasıl bahsedeceğiz? Yani nasıl bir böyle bir demokrasiden bahsedeceğiz? Eğer sizin bahsettiğiniz ileri demokrasi yargı kararlarını yerine getirmeyen yönetimin adıysa, valla siz gerçekten ileri demokrasi yakaladınız denebilir. Sorun çok ciddi bir sorundur, büyük bir sorundur. Bu sorunun olduğunu herkes kabul ediyor. Bakınız, işçiler bu sorunun olduğunu zaten haykırıyorlar. Sayın Bakan bu çalıştırma yönteminin bir kölelik sistemi olduğunu kabul ediyor. Mahkemeler vermiş olduğu kararlarda her defasında Bu sorunu gündeme getiriyor ama bu sorunun çözümü için maalesef iktidar ciddi bir tavır şu ana kadar sergilemedi. Değerli milletvekilleri, bu sorunun çözülmesi için taşeron işçilerine iş güvencesi verilmesi, taşeron şirketlerin devreden çıkarılması, kıdem tazminat fonunun bütün çalışanlara yaygınlaştırılması olmazsa olmaz şartlardır. Taşeron işçilerin sendikal haklarının ve iş güvencesinin sağlanması, statülerinin belirlenmesi, maaşlarında düzenleme yapılması, mesai saatlerinde ve fazla mesai ücretlerinde düzenleme yapılması, bankalarda promosyon hakkı tanınması, yıllık izin hakları verilmesi, bayan taşeron işçilerine süt izni, erkek taşeron işçilere babalık izni gibi izinlerin verilmesi, askerlik dönüşü işlerine geri alınabilmeleri, kıdem tazminatının güvenceye alınması gibi hususları kapsamayan bir düzenleme bu kesimin sorununu çözmeyecektir. Onun için diyorum ki değerli milletvekilleri, aslında söylenecek çok fazla şey var ama gelin el birliğiyle devletimizi, milletimizi bu karşı karşıya bulunduğu sorundan el birliği içerisinde kurtaralım. Onun için de buna gelin bu araştırma önergesini evet deyin diyorum. Hepinize.
Teşekkür ediyorum.